Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda genel olarak marketin analizini yapacağız. Ee, arkadaşlar Bitcoin kırk altı bin yüz otuz dört dolar desteğinden bir tepki alıp güzel bir yükseliş yaptı. Şu şekilde e, yüzde altı, yüzde altı buçukluk bir yükseliş yapıp e, kısa vade düşüş trendini kırdı. yedi Aralık'tan gelen elli bir bin yedi yüz seksen altı dolardan gelen düşen trendini kırdı. E, kutunun üst bandını atmaya çalışıyor. kırk dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz, sekiz yüz yirmi dokuz dolar bandını atmaya çalışıyor. Kısa vade pozisyonlar için arkadaşlar buraya dikkat edilmesi gerekiyor şu şekilde. Hani, e, buradan kar alabilirsiniz. Eğer kırk altı bin, e, dolar, kırk altı bin iki yüz dolar direnci kırılırsa ilk direnci arkadaşlar elli bir bin yedi yüz seksen sekiz dolar seviyesi. Eğer uzun vade pozisyonlarımız için, e, hani alım yapabilmemiz için, risk geçti diyebilmemiz için şu şekilde, e, sarı çizginin elli bir bin sekiz yüz yirmi dokuz dolar üstüne atması gerekiyor arkadaşlar. Zaten hani, e, düşen trendin ve direncin birleştiği yere denk geliyor. Bu sarı çizginin üstüne atarsa eğer, e, risk geçti diyebiliriz arkadaşlar. Şu an yeterli hacim yok markette. Hani uzun vade alımlarımı yapmadım. Te-, hacim, e, hacimin girmesini bekliyoruz. E, şu şekilde iki milyon üç yüz yirmi beş seviyesi bizim için güçlü bir dirençti. Bunun üstüne attı tam olarak şu an. Bunun üstüne tutunması gerekiyor ve ilk direncine doğru, e, gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde, e, iki milyon üç yüz yetmiş dokuz milyon seviye, iki, iki üç yüz yetmiş dokuz seviyesine gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Hani hacim girmesi gerekiyor. Markette hacim çok az şu an. Altcoin'ler Bitcoin yükselmesiyle birlikte güzel bir tepki aldı tabii ama yani şu şekilde market yeşil oldu bütün market ama arkadaşlar, e, gerekli hacim olmadığı için, yeterli hacim olmadığı için, e, çok büyük yükseliş yapmadılar. Hala düştükleri yerden, yerlerden çok uzaklar. Hani yüzde beşlik, yüzde altılık, yüzde yedilik bir yükseliş yaptılar. Hani, e, bu tamamıyla şu olabilir, e, göstermek gerekirse. Hani şuradaki görüntünün aynısı olabilir. E, Bitcoin burada da bir anlık bir dump yedi arkadaşlar. elli, elli iki bin dolardan kırk iki bin dolara kadar düştü. Tekrardan bir te-, e, tepki yükselişi yaptı. Yani market burada döndü hissiyatı verildi. Ondan sonra tekrardan bir dump kırk bin dolara kadar düştü. Hani bu yüzden risk geçti diyemeyiz. E, alımlarımızı yapmamalıyız arkadaşlar. E, şu şekilde Bitcoin fitili attığı yer her zaman geleceği için hani bunu beklemeliyiz. E, ya elli bir bin dediğim gibi ya elli bir bin, elli iki bin doların üstünde mum kapat, kapatırsa, günlük mum kapatırsa işleme gireceğiz. Ya da buraya, e, düşerse arkadaşlar, yani şu bölgeye kap-, gelirse, mum kapatırsa bu bölgede şu anlık alım yapmak markette riskli. Hani aynı gösterdiğim, aynı şuradaki pozisyon olabilir arkadaşlar. Yani burada da bir düşüş, tepki yükselişi, direnç kırılımı, direncin üstüne attıktan sonra ilk direnci arkadaşlar elli iki bin dolar seviyesi düştüğü yere doğru geleceğini düşündü herkes. E, fakat o şekilde olmadı. Şurada bir ikili tepe oluşturdu. Yani küçük bir ikili tepe oluşturdu. Yani tam olarak olmasa da. Ondan sonra düşüşe geçti. E, kırk bin dolara kadar kendini attı.
Geçmişte de şurada da aynı görüntü var zaten. E, bir fitil bıraktıktan sonra otuz bin dolar arkadaşlar Bitcoin. Şu şekilde otuz bin dolara bir fitil bıraktıktan sonra tepki yükselişi yaptı. Burada da döndü dediler. Düşen trendi kırdıktan sonra arkadaşlar FOMO alıp işleme girdiler e, insanlar. E, sonra tekrardan bir düşüş geldi. otuz bin dolarda mum kapatmadan, şu şekilde mum kapatmadan arkadaşlar e, market dönmedi. Mum kapatılması bizim için önemli. Bitcoin düştüğü yeri unutmuyor çünkü. Yükseldiği yeri de unutmuyor <laughs> arkadaşlar. E, şu anlık dikkat edilmesi gerekiyor market. Hani uzun vade alımlarımızı yapmamalıyız. E, bir indikatör yorumlayalım. Bollinger Bandı'na bir bakalım. Bollinger Bandı iyice daralmıştı zaten arkadaşlar. Hani e, bu patlama e, güzel oldu bizim için, kısa vade pozisyonlarımız için ama uzun vade için yeterli hacim e, hala yok arkadaşlar. Hani Bitcoin için bu yükseliş e, şey büyük bir yükseliş değil. Tabii ki de e, tepki alması güzel ama e, şu şekilde tepki alması gereken yer arkadaşlar burası değildi. Hani bir aşağı atması gerekiyordu kendisini. Hani e, kırk bin, kırk bir bin dolarlardan veya kırk bin dolara kadar düşüp oralardan yeşil yakmasını bekliyorduk. Yani şu anlık arkadaşlar <clears throat> zaten altcoin'lerin çoğu hani düştükleri yere hala gelmedi. Hani yüzde üç, yüzde beşlik bir yükseliş yaptı. Bunlar e, büyük bir yükseliş değil. FOMO alıp işleme girmeyin sakın. E, market burada fake bir yükseliş yapabilir. Tekrardan e, bu kutudan veya şu beyaz çizgiden, yani dirençten arkadaşlar elli bir bin sekiz yüz seviyesinden veya yeşil kutunun üst bandından e, satış yiyebilir tekrardan. Yani anlık bir dump gelebilir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Hani e, anlık dump'tan sonra arkadaşlar bu şekilde yük, e, anlık dump'tan önce bu şekilde bir yükseliş olabilir. Hani genellikle oluyor zaten. Gösterdim de şu şekilde. E, hani mesela burada da aynı şekilde tam olarak dump, e, yükseliş, bir bandı kapatalım arkadaşlar. Yükseliş marketin döndüğü hissiyatını verdiler burada. Ondan sonra tekrar e, fitil attığı yerden daha da aşağı düştü. Burada bir süre e, takıldı. Akümüle oldu arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra zaten market döndü. Geçmişte hep aynı şekilde hani fitil atmış arkadaşlar bakın. Hani e, kapat, mum sarı çizgiye fitil atmış. Mum kapatamamış. Mum kapatamamış. Burada da mum kapatamamış. Hani arkadaşlar bakın. Şu şekilde hani fitil atmış. Çok e, mum çok yakınlaşmış. E, otuz bin altı yüz yirmi dolara kadar mum atmış. E, destek yirmi dokuz bin dokuz yüz dolar. Yani altı yüz yedi dolar, dolarlık bir e, fark olmasına rağmen hani o, buraya fitil atamadığı için tekrardan yükselişe geçmiş. Tekrardan düşüş trendine oturmuş. Mum kapattıktan sonra ana yükseliş trendimizde ve sarı çizgide e, on bin dolardan gelen ana, ana yükseliş trendimizde mum kapattıktan sonra zaten yükselişe geçmiş. Ana yükseliş trendimizde tekrardan çarpma ihtimali olduğu için şu an e, uzun vade işlemlerine girmemeliyiz arkadaşlar. Bir günlük grafiği açıp bakalım.
E, şu, şu şekilde Ekim'den beri on bir do-, on bir bin dolardan gelen bir yükseliş trendimiz var arkadaşlar. Yani boğa trendi bu. E, bizim boğa dediğimiz, şu an boğadayız dediğimiz güvendiğimiz trend bu. E, ya bu fitil, e, fitile kadar bir mum kapatacak arkadaşlar. E, ya da e, bu ana yükseliş trendine çarpmak isteyecektir Bitcoin. E, bu yüzden dediğim gibi hani uzun vade pozisyonlarımızı e, almamalıyız. Şu an bir E M A'ya bakalım dört saatlikte. Uzun vade pozisyonu elimizdekileri tutmalıyız arkadaşlar. Fakat hani şu an yeni alım yapmamalıyız. Market tam olarak dönmüş değil. Ee, bir şu anlık e, yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne atıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde açık mavi olan yüz günlük hareketli ortalama. E, kapalı mavi olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Eğer iki yüz günlük hareketli ortalamanın da üstüne atıp elli bin, elli iki bin, elli bir bin, elli iki bin seviyesini kırılım gelirse, şu düşen trend kırılırsa e, altmış dört bin dolardan gelen altmış, altmış yedi bin dolardan gelen pardon, e, düşen trend kırılırsa eğer o düşen trend arkadaşlar e, üstüne mum kapatırsa zaten e, market döndü diyebiliriz. Ama ya hani e, elli bir bin direncine kadar yükselir, oradan bir e, satış yer ya da bu sarı çizgiden bir satış yer arkadaşlar. Yani tabii e, biz kırmasını istiyoruz. Umarım kırar ama e, bunlar fake yükselişler olabilir arkadaşlar. Çünkü hacim yok markette. E, bunlara ka-, aldanmamak gerekiyor. FOMO alıp işleme girmemek gerekiyor. Market şu an genel olarak yeşil. Evet ama hani sürekli bunu görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde burada e, direnci kırıp kutunun üst bandına attığında da yüzde destekten yüzde dokuz nokta ellilik bir yükseliş yaptı. Direnci denedi. E, bu, burada market arkadaşlar yükselmişti. İnsanlar FOMO alıp mala geri tekrardan aşağı attılar şu şekilde. Hani e, şu an zaten düşen trendi e, kırmış ama arkadaşlar çok hacimsiz bir kırılım bu. Hani hacim girmemiş. E, güçlü alıcı yok yani. Tahta bomboş şu an. E, tahtaya bakıyorum arkadaşlar. E, şu an aslında güzel alımlar gelmiş arkadaşlar. E, sabah bomboştu. Yani şu an bekliyoruz. E, ne yapacağını Bitcoin'in. Hani e, hangi senaryoları düşünüyoruz yani. Hangi senaryoyu gerçekleştireceğini. Hani inşallah bizi bekletmeden elli bir bin elli iki bin dolar üstüne atar da arkadaşlar. E, artık yükselir. Bunu istiyoruz ama hani Bitcoin her zaman insanlar ne isterse tersini yaptığı için hani böyle bir fake yükselişten sonra bir dump gelirse şuraya, zaten sürekli bahsediyoruz yayınlarda, videolarda. Şaşırmayın arkadaşlar. Buralara geldiğinde alım yapacağız zaten biz. kırk bin dolara geldiğinde yükseliş trendine çarparsa eğer bir alım yapacağız zaten. Bir de fitil attığı yere gelirse alım yapacağız. Hani buralar bizim için güzel alım bölgeleri. Ama arkadaşlar şu an hala risk geçmiş değil. Korku endeksi hala e, geçmedi. Bir dominansa bakalım.
E, dominans kırk yetmişin üstüne, kırk yetmiş seviyesinin üstüne attıktan sonra e, elli günlük hareketli ortalamaya çarpıp e, kırk yetmiş desteğine tekrardan dönmüş arkadaşlar. kırk yetmiş desteğinin altına kırmazsa bir sorun gözükmüyor. Buradan tekrardan tepki alıp e, yükselişine devam eder. Total market cap'e bakalım. Total market cap bizim için çok önemli arkadaşlar. Bitcoin e, şey Bitcoin ve altcoin'lerdeki toplam parayı gösteriyor. Yani kripto para piyasasının toplam değerini gösteriyor. Bu şekilde iki trilyon yüz otuz üç milyar bizim için güçlü bir destekti. Yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde buradan bir tepki almış. Ee, yüz günlük hareketli ortalamaya kadar yükselmiş arkadaşlar. Eğer yüz günlük hareketli ortalamada kırılırsa iki yüz günlüğe kadar yükselir zaten. Hani önümüzdeki dirençler şu şekilde. iki trilyon dört yüz yirmi iki milyar ve iki trilyon beş yüz otuz dört milyar diyebilirim arkadaşlar. Yani bu seviyelere dikkat edilmesi gerekiyor. İlk direnç iki yüz günlük ortalama, yani e, iki trilyon üç yüz otuz sekiz milyar seviyesi diyebiliriz. Total market cap'in artması bizim için arkadaşlar en önemli şey. Hani e, kripto para piyasasına para girsin de hani e, altcoin'lere de Bitcoin'e de yeni hacim girsin, yani hacimler girsin arkadaşlar. Yani böyle söyleyebiliriz. Şu anlık dikkat etmemiz gereken şey genel olarak hacim arkadaşlar. E, denge işlem hacmine bakmak gerekirse şu şekilde. Hani e, şu an denge işlem hacmine dikkat etmemiz gerekiyor. E, bir şu şekilde bir e, iki, iki, iki bin otuz üç bizim için güçlü bir direnç arkadaşlar. Bunun üstünde kırılacak mı bakmamız gerekiyor. iki otuz üç ve hani e, şu şekilde e, iki otuz altı. Eğer arkadaşlar hani e, aşağı kırılım gelirse de hani iki, iki, on, iki, on, on, o, bir dakika. iki otuz bir seviyesi arkadaşlar. E, yani şu anlık hacime bakmamız gerekiyor sadece. Yükselişlerde mesela yeni A T H yaptığında e, şu şekilde altmış dokuz bin A T H'ın e, iki elli idi arkadaşlar. E, bir önceki A T H'da da iki elli, iki elli bir seviyesindeydi hacim. Yani şu anlık çok düşük hacim Bitcoin. Hacim Bitcoin'e göre çok düşük arkadaşlar. Hani e, altcoin'lere de hacim girmesi gerekiyor. Bitcoin'e de hacim girmesi gerekiyor. O yüzden hani e, böyle bir fake yükseliş olma ihtimali çok yüksek. Hacimden bunu kontrol etmeliyiz işleme girmeden önce. Kısa vadede işleme gireceksek zaten e, belirttim arkadaşlar. kırk dokuz bin sekiz yüz on dört seviyesine dikkat edilmesi gerekiyor ve elli bir bin sekiz yüz seviyesine. Eğer zaten e, düşen trend, sarı düşen trend üstüne atarsa işlemlerimize tekrardan e, gireceğiz arkadaşlar.
Altcoin'lerde zaten e, bu düşen trendin üstüne atarsa yükselmeye başlar, hacim girmeye başlar arkadaşlar. O zaman çünkü market dönmüş olacak. Yani ortada bir sorun kalmayacak. Genel olarak piyasa yeşillenir. Zaten şu anlık arkadaşlar hani fırsat kaçmıyor, merak etmeyin. Altcoin'ler yüzde iki, yüzde üç, yüzde bir nokta seksen sekiz, yüzde bir nokta otuz yedi, yüzde dört. Hani yani çok bir yükseliş yapmamış altcoin'ler. Ee, fırsat kaçıyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ee, şu an markette genel olarak e, hiçbir şey düşmüyor ama hani bu FOMO'lanıp işleme girmenizi de şey yapmıyor. Hani Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler de gidiyor, fırsat kaçıyor. Bitcoin buradan daha dö-, e, şey düşmez diye sakın düşünmeyin. Aynı şu, şuradakinin aynısı arkadaşlar. Burada da sürekli bahsediyordum zaten videolarda ve yayınlarda. Hani fake bir yükseliş arkadaşlar. Hani çok hacimsiz. Hani tekrardan aşağı kırılım gelebilir. E, elli bir bin sekiz yüz üstüne attıktan sonra bir şu seviyeye düşen trendi denemesi gerekiyor. Ondan sonra döndük diyebiliriz. E, bahsediyordum bundan. Yine aynı şekilde olabilir işte. Hani dikkat, çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Elinde, elinizdeki işlemleri tutun. Kısa vade işleme girin fakat yeni e, işleme girmeyin arkadaşlar. Hani e, altcoin'lerde ortalama azaltmak için şu an e, iyi bir durum değil yani Bitcoin'de. Ha, hacim artarsa zaten e, piya-, risk biterse hani e, altcoin alımı yapacağız arkadaşlar. Sepet yapacağız. E, güzel metaverse sepeti yapacağız ama şu anlık e, piyasa sadece izlenmesi gerekiyor. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.